Değerli izleyenler, seans öncesinde konuğumuz bizlere eşlik edecek. Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bu sabah bizlerle birlikte yeni günü konuşacağız. Tonguç Bey günaydın, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar, günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Yeni güne aslında Çin'den gelen yoğun veri akışıyla başladık. Hemen hemen tüm verilerin biraz beklentilerden iyi geldiğini aktarabiliriz ama şöyle bir şey var. Mesela büyüme verisi yıllık bazda %3 olarak açıklandı. Evet, beklentinin üzerinde ama Çin hükümetinin de %5,5 hedefinin altında kaldı ve veri 47 yılında en düşük ikinci büyüme oranı olarak da kayıtlara geçti. Çin'den gelen veri akışını nasıl değerlendiriyorsunuz? Gün özelinde nasıl bir etkisi olabilir?
Evet, Çin aslında belki de bu yılın geçen yılki veri ama yani bu yıl içinde bir gösterge olabilecek nitelikte. Çünkü geçen yılın her çeyreğinde sizin bahsettiğiniz %5,5 Çin için belki de minimum olabilecek %5'lik büyümenin altında çeyreklik büyümeler gerçekleştirdi. Tabii özellikle orada Covid nedeniyle geçen yıl birçok dönem kapanmalar oldu, bölgesel sınırlamalar geldi. Bu da ekonomi üzerinde bir kırılganlık yaratmış, bir büyümede ivme kaybı yaratmış gibi gözüküyor. Bu yıla da sarkabilecek o büyüme endişeleri aslında Çin'de geçen senede devam etmiş gibi duruyor ki bu yıl içinde de süreceği gözüküyor açıkçası. Çünkü geçen yılın konusu biraz sanki daha çok enflasyon, işte faiz oranları üzerinden devam ederken bu yılın daha yakından takip edilecek konusu bana kalırsa büyüme olmaya devam edecek ve büyümeyle ilgili de işte karşısında hep bir resesyon, bir durgunluk olur mu soru işaretlerini konuşmaya devam edeceğimiz bir yıl olacak. O açıdan en azından Çin'deki gerçekleşmeyi hani geçen yılın da yıl kapanışına doğru çok bir ivmelenmediğini, bu yıla doğru da geldiğimizde hani bu büyüme meselesinin aslında küresel anlamda devam edeceğini gösteriyor ama hani çeyreklik olarak da açıklanan yıl sonunda %3 olarak değerlendirilen veriler çok da sürpriz değil Çin için. Dolayısıyla hani bunu özellikle açık olan sabah saatlerindeki uzak doğu piyasalarında çok inanılmaz bir sürprizle karşı karşıya kalmışız gibi fiyatlama açısından düşünmüyorum. Gün içerisinde de belki dün Amerika'nın işte tatil nedeniyle kapalı olması biraz yurt dışı piyasalarda yatay fiyatlamayı beraberinde getirdi. Ama bugün içinde Ya bu veriden bağımsız açıkçası yine bir nebze yatay fiyatlamanın devam etmesi yönünde olacaktır. Dolayısıyla bu yıla ışık tutan bir veri ama gün içi fiyat hareketleri için çok da sürpriz olduğunu düşünmüyorum bu bölge için.
Peki Tonguç Bey, şimdi az önce gündem başlıklarımız arasında da aktardık. İki önemli konu başlığı daha vardı. Piyasa açısından nasıl bir önemi var? Fiyatlamalar üzerinde etkisi olur mu? Onu da merak ediyorum. Hemen sorumu da yönlendireceğim. İlk başlığımızdı. Başkan Erdoğan'ın Putin'le yapmış olduğu telefon görüşmesi ve özellikle Türkiye'nin gaz merkezi projesi olması noktasındaki o başlığın ana gündemler arasında yer aldığını az önce aktardık. Bir de Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Amerika ziyaretini gerçekleştirecek ve burada Blinken'la bir araya geleceklerini açıkladı. Aynı zamanda F-16 konusunda masada olduğuna dikkat çekti. Bu konuyu da görüşeceğiz dedi. Piyasa açısından bu iki haber başlığının nasıl bir önemi var? Fiyatlamalar üzerinde herhangi bir etkisi olur mu?
Şimdi birincisi bizim özellikle Ukrayna-Rusya meselesinin biraz da uzaması sonrasında anlaşılan Rusya ile Türkiye arasındaki bu enerji ortaklığı diyelim veya enerjinin Türkiye üzerinden dağıtımı, burada depolanması, bu projenin şeyi devam ediyor. Bir kere hem hevesi hem hızı ve görüşmeleri de devam ediyor. Biraz daha netleşmesi konusunda. Yani Sayın Cumhurbaşkanımızın görüşmeleri biraz bu konuda bence ön hazırlığın veya işte konuşma sürecinde devamı noktasını getiriyor. Daha önceki yayınlarda da konuşmuştuk. Yani enerji Türkiye'nin son belki 10 yıl içerisinde savunma sanayinden sonra son 2-3 yılda özellikle hızlanarak devam eden bir yatırım sektörüydü, bir stratejisiydi gibi gözüküyor. Bilemiyorum tabii Rusya-Ukrayna meselesi olmasa daha farklı yönlere doğru da gidebilir miydi konu, ama bu konu gündemde kaldığı sürece Türkiye'nin burada da enerji konusundaki stratejik durumu daha fazla ön plana çıkıyor. Dolayısıyla bu görüşmeyi biraz da bu sürecin devamı olarak nitelendirmek gerekiyor ve bu önümüzdeki günlerde de buna bağlı Türk şirketleri de olabilir, Rus şirketleri de olabilir. Bu konuda yapılacak açıklamalar, anlaşmalarla ilgili bence yakından piyasa takip edecektir. Buradaki sinyalleri aramaya devam edecektir diye düşünüyorum. İkinci mesele de Türkiye'nin Amerika ile ilgili ne zamanki bir üst düzey görüşmesi olsa aslında bu içerideki piyasalarda hep bir beklenti yaratmıştır. Neden? Çünkü zaman zaman Amerika ile yaşadığımız sıkıntılar olabiliyor. Hem stratejik hem işte son dönemde özellikle savunma alanında.
Ve bu konuların tabii ekonomiyi de dahil edebiliriz. Mesela ticaret partnerliğinin geliştirmesi noktasında. Ama daha çok tahmin ediyorum ekonomi ve savunma tarafındaki bazı başlıkların bu görüşmede ön plana çıkması olabilir. Yani çok şeyin detayını bilmiyorum. Hani konuşmanın ve buradan ne tarafa doğru gideceği başlıkları bilmiyorum. Tahminen söylüyorum. Ve bu da özellikle Türkiye'nin son dönemdeki bu savunma sanayindeki duruşu, ekonomideki gerçekleştirmeye çalıştığı politikalar üzerinde belki Amerika ile bir yakınlaşma olabilir beklentisi yaratabilir. Yani her zaman bu görüşmeler biraz da bu başlıklar altında gitmiştir. O da aslında belki de dün gördüğümüz içerideki bir nebze olumlu havanın da habercisiydi diye düşünüyorum ve beklentisiydi diye düşünüyorum. O açıdan bir tanesi enerji konusunda Rusya ile, diğeri ekonomi ve savunma sanayi veya savunma sektörü açısından Amerika ile önemli bir gelişme, bir beklenti yarattı. Bunun da yani kısmen tabii net bir açıklama olur mu görüşme sonrası onu göreceğiz ama kısmen belki Borsa İstanbul içinde de belli sektörler ve şirketlere etkilediği düşünülebilir diye tahmin ediyorum açıkçası.
Şimdi tabii bunu takip ediyor olacağız. Şimdi birazdan Borsa İstanbul'da hemen değineceğim ama öncesinde az önce ve şu anda da ekranda dolar endeksini takip ediyoruz. Haftaya 102 seviyesinin altında başlamıştı. Şimdi 102.06'lardan işlem görüyor. Özellikle bir zayıflama sinyalini gördük ki geçen yılın sonunda uluslararası kurumlardan gelen açıklamalara baktığımızda da doların böyle güç kaybedeceğine işaret ettiklerini takip etmiştik. Yılın başındaki bu hareketleri nasıl değerlendiriyorsunuz? 1 Şubat'taki FED'in faiz kararı öncesinde burada acaba 100 seviyesinin altında sarkma söz konusu olur mu? Güç kaybı devam eder mi?
Şimdi tabii uluslararası şirketler veya bu konuyla ilgilenenler, işte araştırma bölümleri, strateji bölümleri yıl içerisinde birçok kez beklentilerini paylaşacaktır. Ama biz geçen sene de birçok yayında konuştuğumuzda hatırlıyorum. Yani 2023'ün dolar için 2022 gibi olmayacağı, her ne zaman piyasa bir güvenli liman arasa işte özellikle Amerikan doları ve Amerikan tahviline doğru bir yöneliş gösterdiği bir yıl sonrası alternatifler arayabileceğini konuşmuştuk. Dolayısıyla ben katılıyorum. Hatta böyle bir beklentim de var. Yani 2023'te daha zayıf bir küresel dolar fiyatlaması göreceğiz. Bunun sinyallerini biz geçen senenin son çeyreğinde aldık.
Sadece bana kalırsa yani Fed'in biraz daha yumuşama sinyalinin dışında artık piyasada bir dolar ve tahvil doygunluğu veya o tarafa doğru yönelişin fiyatlamasının doygunluğu diyebileceğimiz bir olgu da oluştuğunu düşünüyorum. 1 Şubat'taki toplantı öncesinde 100 seviyesinin altını göreceğini zannetmiyorum açıkçası dolar endeksinin ama bu yıl içerisinde işte biz de çeşitli raporlara bakıyoruz. Hani tekrar 97'lerde, 95'lerde dolar endeksini bekleyen kurumlar var ki bu hem aslında altın üzerinde hem de parite üzerinde, yani euro dolar paritesi üzerinde beklentileri biraz daha yukarı çekmiş durumda. Yani bu hemen önümüzdeki toplantıda olmasa da ki oraya kadar bir zayıf seyir olacaktır. Ben doların giderek zayıflayan bir ivmesi olacağını bu yıl içinde düşünüyorum. Bu arada yarın, yani geçen hafta biz enflasyon verisini gördük Amerika'dan. Yani sürpriz diyebiliriz veya enflasyon için Amerika'da iyimser diyebiliriz, yani aşağı yönlü üretici fiyatı gelecek. Dolayısıyla yarınki üretici fiyatı bir önceki veride ilk defa mesela orada aylıkta bir negatif görüntü vardı. Bu ayki veride de devam edebilir bu görüntü. Öyle bir beklenti var. Yani üretici fiyatlarının da aşağı gelmesi gibi bir durum var. Yani belki 100 seviyesi altında olmasa da eğer bu veri de beklendiği gibi gelirse en azından 102 seviyesinin altında bir yerde, yani 101-102 aralığında belki FED toplantısını gerçekleştirebilir. O toplantıda da giderek enflasyonun aşağı doğru gelmesi, her ne kadar ekonomik verilerin hala olumlu, yani özellikle istihdam tarafında gelmesine rağmen bir yavaşlamayı beraberinde getirebileceği konuşuluyor. Hatta belki işte bir 50 baz puanlık faiz indirimi sonrası faiz artışı sonrası faiz artışlarının da sonlandırılabileceği Şubat ayı toplantısından sonra dile getiriliyor. Dolayısıyla bir döngüye girdik. Yani bu hep bir trendleri konuşuyoruz ya, işte geçen yıldan önceki yıl varlık alımlarını azaltıyorum Kasım ayında dedikten sonraki 15 ay boyunca veya işte 13-14 ay boyunca dolar zirvesine doğru gitti. Ve burada bir varlık alımı azaltılması ve faiz artışı süreci başladı. Şimdi o sürecinde bana kalırsa sonuna doğru geliyoruz ve yılın ilk yarısında mutlaka bu faiz artışlarını sonlandıracağını açıklayacak bir Fed olacaktır. Dolayısıyla ben de raporlara katılıyorum ve dolarda bu sene o kadar da hani cazip yükselen bir Amerikan doları görüntüsü olmayacağını tahmin ediyorum.
Peki Tonguç Bey, dilerseniz Borsa İstanbul'a dönelim şimdi de. Borsa İstanbul tarafında özellikle geçtiğimiz hafta itibariyle de gün içi oynaklıkların yüksek olduğunu takip ettik. Haftanın ilk işlem günü pozitif bir şekilde sonlandırdı. Tüm sektör endekslerinin yükseldiğini takip ettik. En yüksek seviye 5704 olarak kayıtlara geçti. En düşük seviye 4601'i gördü. Yani yılbaşından bu yana baktığımızda. Gün içi oynaklık arttı. Şimdi önümüzde bir seçim var. Tabii seçim sürecine kadar olan tabii tablo işte Mayıs mı öne mi çekilecek ya da nasıl olacak onu şu anda net bilmiyoruz ama var olan tablo üzerinden gidecek olursak seçime kadar özellikle yatırımcılar tam anlamıyla neye odaklanması gerekiyor? Gün içi düşüşlere baktığımızda neden bu kadar hızlı bir düşüş ya da yükselişi görüyoruz? Yani gün içi oynaklık neden bu kadar yüksek? Özellikle yatırımcılar neye odaklanmalı?
Şimdi gün içi oynaklıkla ilgili şunu söyleyebilirim. Yani bu düşüş esnasında da hacimler çok düşük kaldı. Hatta dün de aslında 5200'lerin üstüne giderken normal ortalamanın altında bir hacim biz gördük. Hacim de nasıl oluşuyor? Yani kademelerdeki emir sayısı diyelim, yani hacimi oluşturan o işlem sayısında ne kadar yoğun olursa, ne kadar kalabalık olursa oradaki alım satım aralıkları, dolayısıyla burada işlemler gerçekleştikçe bu hacimi etkiliyor. Bir, tabii ki hisse fiyatlarının yüksek olması bu çarpanın bir bacağı olduğu için orada da hacimin yükseldiğini görüyoruz. Yani fiyatların düşmesi de hisse fiyatlarının belki biraz da hacimde düşük bir seyir göstergesi olabilir. Ama özellikle belli teknik seviyeler kırıldığında hala Borsa İstanbul'da yani yerli yatırımcı bir ağırlığı var. Şöyle iki tane grup var gibi, yani bir yoğun yerli, devamlı özellikle borsa üzerinde bir talebi olan hem işlem sayısı hem de hesap sayısı olarak her geçen gün artan, işte geçen hafta açıklanan veride 4 milyona çok yakın bir seviyede ki belki bu hafta içinde herhalde 4 milyonu geçeceğiz yatırımcı sayısı açısından bir grup var. Bunun karşısında da birkaç tane daha önce de işlem yapan, hani robotik işlemler dediğimiz, algo işlemler dediğimiz birkaç kurum var. Dolayısıyla ilk grup her zaman bu işlem platformu içerisinde çok manuel bir şekilde yer almaya devam ediyor. Tabii fonlar da var. Burada fonların çok büyük seviyelere ulaştığını hem yatırımcı sayısı hem de fon büyüklüğü açısından bunu da söylememiz gerekiyor. Belki bir üçüncü grup olabilir bunlarda. Dolayısıyla ne zaman kritik seviyeler aşağı ya da yukarı geçildiğinde bu algo işlemler ya da bu robotik işlemlerin hızlı bir şekilde piyasaya geldiğini görüyoruz. Mesela dün de yukarı doğru bence burada bir tetikleme olduğunu düşünüyorum. Şimdi bu süreçte biz düşüş yaşarken Bu aşağıda tabii ki çekilen kademelerde bir boşalma oldu. Burada hem hacim düşük kaldı ama aşağı doğru tabiri caizse bir böyle fırtına gibi, yani kademeleri es geçerek hızlı geri çekilmeler gördük. Devre kesiciler gördük ve bunun nedeni tamamen bu. Yani biraz böyle alım satım tarafında karşılanan emirlerin sınırlı kalması diye düşünüyorum. Onun için de hisse fiyatları, hatta endeksin de 4600'e kadar gelmesi zaman zaman, yani hepimiz takip ettik, herhangi bir haber akışı olmasa da anlamsızca diyebileceğimiz, yani fiyatı anlamlandırabileceğimiz bir gelişme olmamasına rağmen böyle hızlı bir şekilde devam etti. Şimdi seçim dediniz, doğru, yani bir işte 4-5 aylık o arada bir süre var. Tam tarihi bilinmese de, ama ondan önce de gelişmeler var. Yani nedir? Mesela bir bilanço dönemi göreceğiz. Yani hemen önümüzdeki ay başı başlayacak. Dolayısıyla fiyatlamalar aşağı geldiğinde bir panik havası oluşabiliyor. İşte yatırımcılar orada karar vermekte zorlanabiliyor. Ama sular durulduğunda bu bilanço döneminde ön plana çıkabilecek ya da fiyatının tekrardan makul seviyelerine geldiği görüldüğünde bu taraftaki hisse senetlerine biraz daha çok talebin olduğunu görüyoruz ve bu da aslında piyasayı tekrardan toparlıyor. Yani piyasanın böyle bir yara sarma, bir kendini koruma direnç şeyi var aslında. Nasıl diyelim, hani bir rahatsızlık sonrasında da bir içgüdüsel hareketi oluyor ve hemen orada bir önümüzdeki hemen beklentileri biraz düşünüyor. Teknik seviyeler üzerinde kaldığında talep tekrar gelmeye başlıyor ve bu şekilde devam ediyoruz. Onun için seçimden önce bir kere 12 aylık bilançoların aralığını, yani Şubat, Mart gibi bakmamız gerekiyor. Sonra da bir 3 aylık durumu var. Genel kurullar olacak, temettüler belirlenmeye başlanacak. Bütün bunları bence seçim öncesindeki hani borsa yatırımcısının düşünmesi lazım. Son olarak da şunu söyleyeyim. Yani 5300 hala bizim için tamam mı devam mı yeri gibi görüyorum ben. Niye öyle? Biraz önce siz 5700 işte küsürlerde bir zirve seviyesi söylediniz. Eğer 5300 seviyesi bu düşüş sonrasında, yani 4600 hareketi sonrasında yukarı geçilirse o zaman burada biraz daha acaba yeni zirveler olabilir mi seçim öncesinde? Yani işte 5850, 6000 vesaire bunlar tekrar konuşulabilir. Ama bu seviye geçilmez ve tekrar 5000-5300 arasında kalırsak biraz da orada yön bulmak için Borsa İstanbul kendi fiyat arayışı içine girebilir. Ama öyle enteresan ki yani yukarı gidemediği zaman bir satış yiyor. İşte biraz önce de bahsettiğim gibi bu algo işlemlerle hızlanıyor. Ama ne zaman ki toparlamaya başladığında da yani hemen o reaksiyon devreye giriyor ve kendini yukarı doğru taşımaya çalışan bir borsa var. Ama burada şunu söyleyelim. Borsada da kırmızı çizgileriniz olsun. Yani zarar seviyeleriniz, hani kendinizin kabul edebileceği, kendi hisse senetlerinizde de bu seviyeler olsun. Ve her zaman aklınızda bir Kar al yapabileceğiniz, bir hedeflediğiniz kar seviyesi de olması gerekiyor. En azından o seviyeye geldiğinizde kademelerinizi ya da seviyelerinizi tekrar düzenleyeceğiniz gibi bir stratejiyle bu önümüzdeki 4-5 aylık süreçte gitmeniz gerekiyor.
Peki bugün özeline dönecek olursak, yani bugün özelinde de dün görmüş olduğu en yüksek seviyeden günü sonlandırdı. Bugün için pozitif bir emare midir? 5207'den sonlandırdı günü. Yine bildiğim kadarıyla yani 50 günlük ortalamanın da üzerine tekabül ediyor. Yeniden 50 günlük ortalamanın üzerinde bir hareket var.
Doğru.
O açıdan bugünkü açılışa ilişkin nasıl bir beklentiniz var?
Şimdi bir kere bu 50 günlük ortalama 4950 civarlarındaydı. Yani o belki yukarı doğru biraz gitmiştir ama hani düz hesap 5000 seviyesi borsanın orta vadeli yukarı ya da aşağı trendi için çok keskin bir belirleyici yer. Yani hem psikolojik olarak bakabiliriz hem de genel işte 50 günlük ortalamaya yaklaşması vesaire gibi düşünebiliriz. Şimdi ben bugün dünkü ivmeyle birlikte normalde biz konuştuktan sonra eğer yeni bir haber akışı olmazsa biraz daha pozitif başlayıp o biraz önce bahsettiğim 5300'e yakın yerleri denemek isteyebileceğini düşünüyorum. Dün bankacılık sektörü çok güçlüydü. Ulaştırmada birkaç hisse ön plana çıktı. Özellikle büyük endeksi sürükleyen hisselere baktığımızda dün gayet güçlü duruyordu. Dolayısıyla burada alınan pozisyonların bir nebze bugüne taşınması söz konusu olabilir. Ama o 5000 işte 260'lar, 70'ler ya da 5300'e yaklaştığımız yerlerde acaba bir realizasyon, bir soru işareti, bir durgunluk olabilir mi? Ona dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla ben iyi bir başlangıç, gün içi yeni bir zirve denemesi ve oradan da biraz piyasa, çünkü her gün biz de açık konuşmak gerekirse piyasa içinde bazı şeylere karar vermeye çalışıyoruz. Hani böyle bugünden bir niyet okuma çok zor oluyor. İşte şimdi yükselir sonra düşer değil. Gün içi kademeler yoğun olursa, işlem hacmi güçlü kalırsa, özellikle gün içi yaşanan satışlarda 5200 veya 5250'nin üstündeysek, örneğin 5250 gibi yerler aşağı geçilmiyorsa, yani alışlar burada devam ediyorsa o zaman önümüzdeki dönem 5300'ü geçebiliriz gibi düşünmek gerekiyor. Ama 5300'e yaklaşıp hızlı geri çekilmelerle, örnek veriyorum bugün 5200'ün altında bir kapanış gelirse o zaman endeksin biraz daha zayıf seyrettiğini söylememiz durumundayız. Biliyorum böyle çok öyle olursa böyle olursa gibi oluyor ama yani gerçekten Borsa İstanbul'da gün içi işlemleri çok yakından takip etmek lazım.
Para girişine bakmak lazım, hacme bakmak lazım ve özellikle ana hisse gruplarının genel alıcı satıcı profili ve buradaki geri çekilmelerin ne kadar güçlü alışlarla karşılaştığını çok net bir şekilde analiz etmek gerekiyor. Biraz söyledik yani bunda bu sene başında da biraz zor bir yıl olacak, seçici olunması gereken bir yıl olacak ve gün içi hatta dönemsel oynaklıklarında yüksek olabileceği bir borsa bizi bekliyor ve bu da aslında yılın hemen birinci, ikinci haftasında gerçekleşmiş gibi duruyor şu an için.
Peki bu tablo güvenli enstrüman arayışını da tetikledi mi? Özellikle siz gözlemlerinizi bu noktada da bize aktarabilir misiniz?
Yani güvenli liman arayışı şöyle, bana son dönemde özellikle fonlar ve altın soruluyor. Yani mesela dövizle ilgili hani bizim klasik yatırımcının dövize doğru bir talebi olur. Orada çok bir görüş ya da soru gelmiyor. Genelde işte ben biraz yoruldum hani borsada bu yüksek oynaklıktan, işte borsa üzerine yazılmış fonlar üzerinden devam etmek istiyorum. Bunların hangisi daha ön plana çıkabilir diye soruyorlar. Ya da son dönemde biraz tabii altında da hareketler yukarı doğru olduğu için, o yataylıktan biraz kurtulduğu için altın üzerine de fonlar veya altının hani bir yatırım tercihi olması noktasında nasıl davranabilirim diye soru geliyor. Bu iki başlık benim konuştuğum yatırımcılar tabii ne kadar tercih ediyorlar onu tam olarak göremiyorum. Ama son dönemde yeni yılla birlikte biraz daha ön plana çıktı. Neden? Hani fon biraz daha profesyonel bir açıkçası hani borsa yatırımı hala yapmak istiyorum. Burada pozisyon almak istiyorum. Ama daha profesyonel bir kişi veya grup tarafından yönetilmesini istiyorum paramın dediğinizde biraz kafanızın rahat olabileceği bir yer. Altın da aslında Türk yatırımcısının çok sevdiği, bir süre unuttuğunu düşündüğüm ama tekrardan o özellikle ons altın hareketiyle birlikte 1100'lerin üzerine gittikten sonra burada bir marj yakalanabilir mi yukarı doğru? Hem param da biraz daha güvenli bir üründe kalır. Çok yüksek oynaklığı orada yaşamayacağımızı düşünen yatırımcılar bu iki tarafa daha fazla yöneliyorlar. Ama hani yatırımcı sayısındaki artışa baktığımızda, içerideki fon büyüklüklerine baktığımızda ya şimdilik bu oran %5, %10 arası değişiyor gibi gözüküyor.
Peki altınla ilgili özellikle nasıl bir görünüm söz konusu olur? Yılın ilk 6 ayında hani dediniz ya hareketlilik başladı. Tabii bu da yatırımcının dikkatini çekti elbette. 1900 doların üzerindeki hareketler dikkat çekiciydi. Peki bunun devamı gelir mi? Yani şu an altın için bir hikaye var mı ortada?
Şimdi aslında biraz önce yani yayının başında FED'le ilgili veya işte dolar endeksiyle ilgili beklentilerini yayınlayan kurumlar açısından baktığımızda tabii bizim kendi bir görüşümüz de oluyor her sene. Mesela onlar doları biraz daha zayıf bekliyorlar. Tabii hemen arkasından özellikle parite ve altınla ilgili, ons altınla ilgili görüşlerini söylüyorlar. İşte paritede 1.10'ların üstü, ons altında da 2000 dolarların üstünün görülebileceğini doğal olarak tabii ki karşısındaki bir ürün olarak söylüyorlar. Şimdi ben özellikle geçen yıl Kasım-Şubat ayının hani ons altın açısından geleneksel bir yükseliş dönemi olduğunu belirtiyordum ki bunu yaşıyoruz. Yani 1600 işte 1900 dolar aralığını gördük. Şimdi bunun haricinde merkez bankalarının, dünyadaki fonların biraz önce söylediğim gibi Amerikan doları ve tahvilin güvenli liman olması konumundan geçen yıl dolar bazlı hiç prim yapmayan ons altına döndüğünü, bir kısım işte altın, gümüş gibi değerli metaller üzerinden portföylerini oluşturduğunu görüyorum. O açıdan biz bu sene aslında geçen yıl ne kadar bir hisse taşıyorsanız, yani bu yarı yarıya da olabilir. Hani o hisse oranını altına çevirip altın oranını belki hisseye çevirmek biraz daha tutucu, korumacı bir portföy olabilir gibi düşünüyorum. O açıdan da ons altının ben yani önümüzdeki dönemlerde tabii bizim iki tane yerimiz var. Yani 2070 dolar gibi, yanlış hatırlamıyorum 2070 2065 dolar gibiydi. Yani 2000 Evet, doğru.
Rusya-Ukrayna Savaşı ile gördüğümüz seviyeler değil mi?
Eğer 2000 doların üstüne geçerse çok enteresan bir şekilde mesela pandemi öncesiydi yanlış hatırlamıyorsam işte 3000 dolarlar, 3500 dolarlar vesaire konuşuluyordu. Sonra 1600 dolarlara geri geldi. Bu sürecin tekrar konuşulabileceğini düşünüyorum. Yani üçlü bir tepe yapıp 2060 dolarlar geçilebilir. İşte 2100, ne bileyim 2200, 2500 falan böyle enteresan fiyatlar olabilir. Dolayısıyla biz altını ons altın bazlı, özellikle dolar bazlı yükselişi olabileceğini düşünüyoruz. Potansiyeli olduğunu düşünüyoruz. Ama içeride de kurda yatay hareketin seçime kadar devam edeceği, çok sınırlı yükselişlerle devam edeceği ama ons altın hareketinin gram altını da özellikle 1250 TL, belki 1250 TL'nin de üzerinde seviyelere taşımasının mümkün olabileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla altın hani bu yıl biraz daha fazla portföylerde olabilir diye tahmin ediyorum.
Peki borsanın yanında yani altın ve fonlar da ön plana çıkıyor.
Doğru.
Peki Tonguç Erbaş, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için, yorumlarınız için.
Doğru. Ben teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Kolaylıklar diliyoruz size.
Sağ olun.